Bugünkü videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Kasım'ın artık son haftasına giriyoruz. Aralık geldi. Fakat Antalya'da bahar günü gibi yine çok güzel güneşli bir hava var. Hava gayet güzel ama tabii akşamları soğuk oluyor. Onu da söylemem lazım. Bu ağacımızda bu sene mandalinamız beklediğimiz ölçüde değil. Küçük aralarda var ama hatta şundan bir tane bir deneyelim bakalım nasılmış. Gayet sulu. Bu mandalina biraz çekirdekli ama tadı çok lezzetli. Bu sene biraz az meyve vermiş.
Gel bakayım. Gel. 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 Bu Trabzon hurmasının sonbaharda yaprakları çok güzel böyle pastelle boyanmış gibi kıpkırmızı oluyor. Çok estetik görünüyor gerçekten. Böyle yaprak dökmüş. Yaprak toplama makinesi aldım arkadaşlar. Onun da size tanıtımını yakın zamanda yapmayı planlıyorum. En azından kullanım tecrübemizi sizinle paylaşmak istiyorum. Gel bakayım ya, gel. Gel. Gel bakayım sen gel. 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 Hı. Ne haber? Gel. Bu bizim çizgili kedinin büyük yavrusu. Öyle düşünüyorum çünkü kaçıyor. Bir de biliyorsunuz bir tane daha küçük yavrumuz vardı aynı buna benzer. O gelip üstümüze çıkardı, üstümüze atlardı ama bu maalesef biraz böyle ürkek bir hayvan. Kaçıyor. Bunlara yem verdim. Dün hatta bir lokantaya gitmiştik. Konyaaltı'nda. Orada fazlalıklardan topladık. Adamlar da bol miktarda vermişler. Bu dürümlerden, artanlardan vermişler. İçi böyle et yağıyla soslanmış ekmeklerden. Ben de getirdim. Muhtemelen kalmayacak. Çünkü bura biraz tabii kırsal arkadaşlar. Konyaaltı'ndaki hayvanlar yemek seçiyorlar. Kuru mama dışında, hatta onun da böyle kalite kalite farklılıkları var. Onlardan işte beğendiklerini yiyorlar. Beğenmedikleri kalıyor. Çok da fazla insan besliyor. Ama burada bir örnek vereyim size. Kuru pasta, bayatlamış kuru pasta getirdik. Dışarıya koydum arkadaşlar. Ertesi gün bir baktık. Böyle tozu bile kalmamış. Onu bile yemişler. Dolayısıyla hayvanlar burada çok aç. Ve biraz daha tabii yağışlar da geldikten sonra iyice belki de yemek bulma problemleri başlayacak. O yüzden dışarıya koyuyoruz ve böylece işte onların da gönlünü almış oluyoruz. Kuru mama dışında da en azından yemek vermiş oluyoruz. Burada da bir tane çiçeğimiz yine çok güzel bir şekilde kendini göstermiş, açmış.
Tabii kışın böyle çok buraların tadı olduğunu söyleyemem. Yazın daha güzel oluyor. İşte sonbahar geldiği zaman bu şekilde yapraklar çok aşırı şekilde dökülüyor. Ağaçlar biraz tabii böyle yalnızlaşıyor. Bahçıvanımız bu hafta gelmemiş. Aslında ben tırmık atabilirdim. Şu yaprakları toplayabilirdim belki ama çimenler kesilecek diye açıkçası çok fazla müdahale etmek istemedim. Ama bunların mutlak surette bir şöyle bir araya getirip toplanması lazım. Toplanırsa da iyi olur diye düşünüyorum. Burada da sarmaşığımız var. Şu taze yaprakları görüyorsunuz. Sarmaşık gitgide büyüyor. Muhtemelen buradan böyle sardırıp şöyle devam ettirmek istiyoruz veya belki bu tarafa doğru. Kendi kendine zaten bir yol çizmiş. Ama maalesef bu asmamızdan çok verim alamadık. Bu sene meyve de vermedi zaten. Yani bunu ne yapacağız bilmiyorum. Burada gövdesi aşağı yukarı 3 yıl oldu dikeli. İstediğimiz verime bir türlü ulaşamadı. Yani bir salkım bile üzüm vermedi bize. Bilmiyorum artık ne yapacağız. Ama şu anda en azından şuraya kadar geldi. Görüyorsunuz da buraya kadar geliyor. Şömineden çıkan külleri buraya aktardık arkadaşlar. Ufak ufak buraya atıyoruz. Toprakla karıştıracağız. Maalesef bu sene çok verim alamadık toprağımızdan. Her sene biraz daha verim düşüyor. Aslında gerekli bakımlarını da yapıyoruz ama yine de istediğimiz seviyeye burayı da ulaştıramadık. Artık o yüzden bu kış ekmedik. Yoksa çok güzel. Daha önceki videolarımızı izlediyseniz görmüşsünüzdür. Karnabaharlarımız ve brokolilerimiz burada yetişmişti. Ama şu an onları da dikmedik. Çok az bir maydanozumuz var. Fakat Konya altında saksıda daha gür oluyor arkadaşlar. Maalesef burada bir türlü büyüyemiyor. Büyütemedik, geliştiremedik. Onun da sebebini bilemiyorum. Bu arada ağaçlarda çok fazla arı var. Muhtemelen bal arısı buralara kadar gelip geziyorlar. Şuradan da şöyle göstereyim. Çok miktarda var. Yeni dünya ağacımız çiçek açtı. Hatta onun çiçeğini de göstereyim size. Şu şekilde çiçek açıyorlar.
Burada da var. Hatta karıncalar da geliyor. Buradaki sarmaşık da aslında yer sarmaşığı arkadaşlar. Yerden yürümeyi çok seviyor. Çok sık da yapraklara sahip. Fakat biz bunu telde, duvarda görmek istiyoruz. Yoğun çabalarımıza rağmen duvara pek istediğimiz ölçüde tırmandıramadık. Ama biz yine mücadeleye devam edeceğiz. Yerden çok uzamasını, ilerlemesini istemiyoruz. Yani 2-3 tane diktiğimiz halde bayağı uzadı. Buralara kadar geldi. Burada tekrar arka kısımlarda var. Orada da yine duvara doğru tırmandırmaya çalıştık. Bu da limon arkadaşlar. Bu sene hiç meyve vermedi maalesef. Geçen sene bir torba almıştık. Bir tane de limonumuz burada var. Bu limon da geçen sene çok miktarda vermişti ama bu sene pek veremedi. Bir tane var. O da burada. Ona da gözümüz gibi bakıyoruz zaten. Kasım ayının son haftasına girilirken Antalya'da bahçemizde durumlar böyle arkadaşlar. Burada da yine güller var. Burada da var. Bu gülden çok memnunuz. Buraya zaten birkaç sefer başka bitkiler dikmiştik. Çok da büyümüşlerdi. Fakat bir don geldi arkadaşlar ve mahvoldu. Bu sene de muhtemelen kış çetin geçecek. Öyle söylüyor tarımla uğraşanlar. Çok ciddi yağışlar bekliyorlar. Umarım yağış anlamında olur ama zarar anlamında hiç kimse zarar görmez diyeyim. Bu haftaki videodan anlatacaklarım bunlar. Evle alakalı, havuzla ilgili sorularınız geliyor arkadaşlar. Onları da cevaplamaya çalışıyorum elimden geldiği ölçüde. Biz memnunuz. Biz zaten kullanıcıyız. Biz bu işin ticaretini yapmıyoruz. Reklam amaçlı da ben pek anlatmıyorum bu evle alakalı durumları. Kullanıcıyız. Kullanıcı deneyimlerimizi paylaşıyoruz. Tabii ki gönül ister ki daha farklı, daha güçlü, daha pahalı malzemeler kullanarak ev yapmak veya işte havuz yapmak. Fakat imkanlar ölçüsünde ekonomik olarak baktığımız zaman şu anki Türkiye şartlarında bu tarz malzemeye sahip evler ve işte havuz arkadaşlar çok daha uyguna mal oluyor. Hatta neredeyse 3'te 1 fiyatına mal oluyor bana göre betonarme fiyatlarıyla. Çünkü betonarme yapan arkadaşlarımız da var yakınlarda. Onlarla da istişare ediyoruz. Mesela havuza 1 milyon harcayan arkadaşlarımız oldu. Aynı boyuttaki bir havuz, hatta belki biraz daha ufak havuz metrekare olarak. O yüzden arkadaşlar bunlar biraz daha ekonomik. Yani aynı keyfi, aynı tadı veriyor mu? Veriyor bana göre. Herhangi bir sorun, sıkıntıyla karşılaşmadık. Ne evde ne havuzda.
O yüzden bence tercih edilebilir, kullanılabilir. Eğer ekonominiz, bütçeniz yetmiyorsa bence bunu da alternatif olarak değerlendirebilirsiniz. Ev konusunda da yalıtımı çok iyi yapmanız lazım. İyi ustalar bulmanız lazım. İyi işçiliğe sahip insanlarla çalışmanız lazım. Sizi üzmemeleri lazım. Bu sektörde maalesef çok farklı, işte çok çeşitli insanlar var. Yani umarım iyi insanlarla karşılaşırsınız. Çünkü karşılaşmama durumunuzda yani usta da eğer kötü olursa, beceriksiz olursa açıkçası arkadaşlar vermiş olduğunuz, harcamış olduğunuz emekler, paralar biraz sizi üzebilir. Herhangi bir akıntıyla veya işte rüzgar sesiyle veya işte tıkırdamasıyla ilgili bazen yorumlar, sorular geliyor. Onlarla ilgili biz çok büyük sorunlarla karşılaşmadık. Yani keyifle de kullanıyoruz. Herhangi böyle ya keşke şöyle olsaydı falan dediğimiz bir durumla da karşılaşmadık açıkçası. Tabii ki işte betonarme fiyatları yani ortada, demirin, çimentonun, tuğlanın fiyatları ortada. Günden güne de artıyor. Hesabı en iyi siz biliyorsunuz. O yüzden benim tavsiyem eğer böyle çabucak hemen işte bir şekilde ev kurup içine yerleşmek istiyorsanız olabilecek en ekonomik evler bu evler. Mutlaka tabii daha belki fiyat alternatifleriyle de karşılaşabilirsiniz ama benim size tavsiyem iyi araştırmanız ve yalıtımı özellikle iyi yapmanız arkadaşlar. Bu konular çok önemli konular. Umarım her şey istediğiniz gibi gönlünüze göre olur. Bu haftaki videodan aktaracaklarım bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese bol selamlar.